Günaydın sevgili dostlarım, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Bakın şöyle duvarımızın resmi çıktı şuradan. Şu rengine bakın, çok güzel değil mi? Arkadaş akşamın boyamasını da yaptı. Şimdi diğerleri de var tabii ki. Bayağı bir işi var yine de, boş değil. Evet, buraya bakın. Chanel Hanım geldiler. Veterinere gidermiş. Ne oldu sana? Hadi bak bakayım Chanel. Chanel. Ay bak bak bak. Anam. Rahatsız demek ki. Kız buna ne oldu acaba? Maşallah rengine bayılıyordum ben bunun. Nazar değmesin. Nazarlanmış bu Chanel. Çok nazarlanmış. Gözlere bakın, gözlere nazar değmesin. Sen neden bakıyorsun öyle? Bakıyor mu? Ne yapıyorlar mı diyorsun? Oy kuzu kuzu. Sevsinler seni Chanel. Bizim lokum uyuyor Chanel. Arkadaşlar Özgür'e patates buğulaması. Annem bunu çok yapardı bize. Üzerinde maydanoz dökeceğim. Şimdi Özgür bekliyor. Pişsin hemen vereceğim. Ay arkadaşlar yüreğim böyle sanki çarpıyor. Sebebi ise esnafım var şurada. Babası tansiyonu çıkmış. Birden yere düşmüş adam. Adam da yani diyalizden gelmiş, yaşı da var. Çok da aşırı değilse de yine yaşı var. Kafasını yere vurmuş. Allah'tan kanamamış ama tabii korkudan yarım oldular. Ben, ben bile oldum yani. Bir gittim ki adam yerde yatıyor. İyi dedim, beynini vurduysa. Allah'tan ambulans çağrıldı. Hemen çağrıldı. Ay hanımını göreceksiniz. O da yaşlı. Nasıl çırpınıyor. Hep içim parçalandı. Beni de götürün. Beni de götürün. Ne oldu ona, ne oldu? Dedim teyze bir şey yok. Sakinleştirmeye çalıştım. Mümkün olduğu kadar sakinleştirmeye çalıştım ama kadın içeri daldırdı resmen. Beni de götürün. E işte eşin olacak. Kaç yaşında olursan ol. E, ikisi de yaşlı ama birbirlerine arkadaş, kaç yıllık arkadaşlar yani. Ben de Allah göstermesin, bir şey olmasın da. Çok üzüldüm, çok. Bunu ben de şey hazırlıyordum. Benden çay oralet istemişlerdi. E, babasına herhalde oralet e, çay verecektim. Annesine de oralet istemişti. Hepsini bıraktım. Kapıda bir bağırıltı var, baktım. Ne oluyor diyorum ben de, bu kargaşa ne? Biri oraya koşuyor, biri beriye koşuyor. Bir de baktım ki yerde yatıyor. Allah'ım sen gösterme Allah'ım. İçim şöyle şey oldum sanki böyle bir anlatamıyorum yani, nasıl bir korku, nasıl bir şeyse çok kötü oldum. Gerçekten kötü oldum. Allah vermesin. Kimsenin başına vermesin, evlatları başucunda. Açtım açtım. Tabii tabii daha yeni açtım. Şey, tost istedi Aziz abi benden de. Daha yeni açtım, o her zamanki gibi takılıyor. Yandı yandı diyor.
Böyle elim ayağım boşaldı. İnşallah güzel haberlerle gelirler. Tansiyon çok yüksekmiş. Ay kadıncağızı teyze nasıl bağırıyor. Onu yanıma alsaydım, ben beriye alsaydım. Kendi yolda zor yürüyor zaten. Ben onu bu tarafa çekseydim, bu tarafa alsaydım. Teyzem korkma dedim. Tansiyon, tansiyon bir şey yok diyoruz ama gel onu anlat. Onu anlat. Bir de yaşlı kadıncağız zaten. Kolay değil, başına gitmek istiyor. Mümkün olduğu kadar üzülmesin diye acı kenara aldık ama neyse inşallah güzel haberlerle gelirler de hiçbir şey olmadan gelirler. Allah korusun ya Rabbimi. Allah ailesine bağışlasın, sevdiğim bir insan. Allah korusun. Evet. Arkadaşım boyamaya başladı arkadaşlar.
Saat az
Arkadaş yine boyadı şöyle.
Hani çok başarılı bir şey olmuş.
Evet, çok güzel oldu değil mi kızım? Benim kızım da çok beğendi.
İmran tebrik etti, ben de.
Evet arkadaş bakın boyuyor.
Ha ders. Eve gitti, yoruldu kız.
Boyalarımız.
Tamam, derse git o.
Ha ders, yoruldu diyorum. Yor yemek bile yemedi.
Evet arkadaş.
Dersini çalış.
Şu resmi çıkarıyor bakın.
Ya yemek bile yemedi. Anne sen çekiyor musun, bana böyle
Geleyim yukarı.
Yok yok, ben burada alıyorum.
geliyor. Anne kayıt almamışsın ki.
Ne yok, kayıtta yavrum şu anda, merak etme sen.
Bak anne göster yaptığını.
Evet arkadaşlar, eve geldim. Ee, bu akşam annemlere uğramadım. Gündüz uğramıştım zaten. Akşamüstü bir çarşıda işim vardı. Onu hallettim. Ee, yeni geldim eve de. Saat kaç şu anda? Altı, altı buçuk saat daha altı buçuk gidiye geliyor. Şimdi kızıma bir yemek yapıyorum. Tavuk istemişti. Dün akşam yaptım da ayırmıştım yine iki tane daha. Onu yapacağım. Ee, eşim de zaten bugün yine aynı boyama devam ediyor. Dükkanda işleri var. Biraz kalacak. Öyle gelecek. Hatta çekimde yaptım yine, buradan göreceksiniz de. Bugün gerçekten diyorum ya, yüreğim hop hop hopladı. Allah göstermesin. Kimseyi de yaşatmasın. Evlatlarının hele de annesi o bacaklarına vururken ben hep mahvoldum. Adama ne oldu, ne oldu diyerek hani o öleceğine ben öleyim diyor. Yani o kadar büyük bir sevgi ki. Dedim ki sana bir şey olsa o, o üzülmez mi? Allah korusun, ikiniz de birbiriniz için aynı şeyi. O da senin için düşünür aynı şeyi dedim. Allah korusun tabii. Yaşlı kadıncağız. Biraz sakinleştirdim. Geçti. Bugün biraz çok da yorulmadım aslında iş yerinde. Bugün sakindi ortalık. Çok da böyle bir sürekli git gel olmadı da. Yalnız geçen de arkadaşlar bir çorba yedim de söyleme kayıp olmasın. O kadar ısıtmışım ki çorbayı, o kadar ısıtmışım anlatamam yani. Ee, ağzımın tavanını yaktı. Sizin bildiğiniz bir çare var mı? Acısını hala ölüyorum. Öyle bir yakmış ki şu anda da e, nasıl diyeyim, her içtiğim şey, her yediğim şey oraya etki yapıyor. Beni bayağı rahatsız ediyor açıkçası. Ağzımın yani içi resmen bir sorun şu anda. <clears throat> Zaten ses tellerinden de gideceğim doktora. Neden oluyor? Nodülle ne oldu? Büyüdü mü, küçüldü mü? Ne oluyoruz artık bir bakmaya gideceğim. Öyle işte arkadaşlar, bugün günümü böyle geçirdim. Tabii anacığım da e, üzülmüştür yine benimle çıkamadı yanıma diye de. Yarın çekim yaparım onun için zaten bir daha. Çekerim Allah izin verirse. Ben de dedim en azından sizlerle biraz sohbet edeyim. Her zamanki gibi. Evet. İnşallah seviyorsunuzdur. Ben de ailemi de. Allah razı olsun. Destekçisiniz. Elinizden geldiğince bana destek oluyorsunuz. İşte ne yapalım? Çekebildiğim yere kadar çekiyorum arkadaşlar. E, hatta dün akşam yine kızıma elmalı pasta falan da yapmıştım. Çeksem çekerdim de çok da bildiğiniz şeyler diyerek dün akşam bir de kızımın acelesi vardı. Çocuğum böyle şeyleri seviyor. Arada yiyor ama hala yemediği de var. Geride kalan şöyle göstereyim. O seviyor diyerek dün akşam ona yapmıştım şöyle. Az yapmıştım. Biraz işte anneciğim yedi, işte kızımı bizler yedik. Ee, ne yapalım elimden geldiğince. Tabii mısır yüzünden dün akşam birbirimize <laughs> girdik onunla. İlla patlatılacak, mısır patlatılacak, mısır patlatılacak. Anneannesinin orada coştu geldi. Bugün neyse dün akşam yedirdim zaten. Şu anda yine var. İstediği kadar yesin artık. Bu akşam hatta size bir şarkı da okumak istiyorum. Bakayım. Aklıma hangisini okumak istiyorsam bir düşüneyim, ben öyle döneyim. Evet arkadaşlar, eve geldim. Bu akşam size şarkı da söylemek istiyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, türkü, şarkıda değil de bu türkünün benim için de anlamı var bu arada. Ay şu şeyi düzeltemedim bir türlü. Şöyle bir anlamı var. Ee, bizim konservatuvara başladığım sene Ali Kurt diye bir abimiz vardı. Sesi güzeldi. Bağlama falan da çok iyi çalardı. Enstrüman üzerine çok fazlasıyla bilgisi vardı. Notalardan anladığı için. Hatta e, belediye konservatuvarında öğretmenlik bile yaptı. Bağlama kursları verdi. Çok da sevdiğimiz bir abimizdi böyle. Eskiden biz daha böyle sık bir araya gelirdik. Erkekli bayan konservatuvarda işte bir yerlerde otururduk, çayımızı içerdik. Gün yapardık hatta. E, tabii sonradan öğrendiğimiz ne oldu? Ali Bey'in hasta olduğunu öğrendik. Kanser hastası olduğunu öğrendik. O da birden zaten ortaya çıkmış. Bizi çok üzmüştü bu, derinden yaralamıştı. Bunu neden anlatıyorum? Onun sevdiği türküyü okuyacağım. Onun okuduğu bir türküyü okuyacağım size. Aklıma nedense bu akşam o geldi. Nurlar içinde yatsın, mekanı cennet olsun. En son zaten hastalığını duyduğumuzda evine gitmiştik. Bütün konservatuvar grubunu tanıyanlar hep beraber gittik. Bir kalabalıktık, anlatamam.
Bize e, o ses, o yorgunluğuyla, o hasta haliyle dedi ki size türküler okuyayım mı ben? Hatıram kalsın gibi. O kadar ağladım ki hiç unutamıyorum. Çünkü bize son okuduğunu hissetmiştim yani. Bazı türkülerinin sesi tabii ki biraz bozulmuştu ister istemez. Bu arada bir saniye geliyorum. Akşam bütün gidenler konservatuvar grubunda herkes ağladı tabii ki. Çok üzüldük. Hatta kızları vardı, oğlu yoktu onun, üç tane diye yanılmıyorsam üç kızı vardı biliyorum. İkisini okutmuştu da üçüncüsü de e, dedik onlara da dedi ablaları okutur. Sanki hani yaşamayacağını biliyor, doktor zaten ümidi kesmiş. Birden diyorum ya öğrendi, bir üç ay mı altı ayda mı ne gitti adam zaten. Allah nur içinde yatırsın. Kızlar okutur onu dedi. O kadar dedi yani e, gözüm arkada kalmayacak. Öbürleri mesleğini eline aldı dedi ikisi dedi. O da onlar da dedi kız kardeşlerini okuturlar dedi. Öylece işte bayağı bir bize bu türküyü de okudu. Zalim Poyraz gıcım gıcım gıcılar. Öyle bir şeyle işte okudu ki yani içimiz parçalandı. O okurken zaten gözyaşlarımızı hiçbirimiz tutamadık. Göstermemeye de çalışıyoruz. Zaten hasta. Üzülmesin diye de uğraşıyoruz. Eh, öyle bir oturduk, sohbet ettik. Son görüşümüzmüş zaten. Bizden sonra çok da yaşamadı zaten. Öldü. Allah diyorum ya nur içine yatırsın. İyi insanlar unutulmuyor. Kesinlikle unutulmuyor. Güzel anılıyorlar. Ee, Allah razı olsun. Ali, Ali Bey'i çok severdim. Benim babam da çok severdi. E, gelirdi. Bize gelirdi. Babamın yanına gelirdi. İşte biz bizim evlerde falan da oturduk arada. Gün falan yaptığımızda işte kızlar falan da gelirdi. İşte arkadaşlarımı da getirirdim ki görsün, tanısın. Ali abimiz de gördüğünde çok sevmişti babam. Babamın da o da sohbetini çok sevmişti. Arada gelirdi, babamı sorardı bana gördüğünde Mehmet abi ne yapıyor, nasıl diyerek. Böyle birbirlerinden haber alırlardı. O da onu sorardı. Ali Bey deyince hemen tanırdı zaten. Diyorum ya, neyse uzatmayayım. Allah nur içinde yatırsın. Çok erken bir kayıptı. Bizim için yaşı da yoktu öyle. Ben tabii ki birazını biliyorum bu türkünün ama anonim türküsü, onu baktım zaten telif hakkı yemez diye umut ediyorum. Anonim de genelde yemiyor. <clears throat> Bu arada sanat müziği falan istiyorlar ama e, biliyorlar çoğu her zaman izleyenler. Sanat müziği bana çok telif hakkı getirdi. Sesimi benzetip benzetip duruyor bir yerlere. Direkt beni alıyor. Hemen telif hakkını veriyor bana. Şar, mecburen o, o videoyu yakmış oluyorum. Silmek zorunda kalıyorum. Üç kere zaten bu hatayı yapıyorsan iyi değil. Hiç iyi olmuyor. Seni YouTube'dan da atılabiliyorsun. Sorun yaratıyor yani. Ben size okuyayım. Birazını yazdım. Birazını biliyorum. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Biz... Zalim Poyraz gıcım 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 var. Zalim Poyraz gıcım gıcım gıcılar.
Yüreğime düştü koydun acılarda, koydun acılar. Yüreğime düştü koydun acılarda, koydun acılar. Su yolunda suya giden bacılar, su yolunda suya giden bacılar, bacılar içinde yarim var benim de, dostum var benim. Bacılar içinde yarim var benim de, dostum var benim. Emirdağ'la şu Urfa'nın arası, Emirdağ'la şu Urfa'nın arası. Emirdağ'ın ardı selvi sırası da, selvi sırası. Emirdağ'ın ardı selvi sırası da, selvi sırası. Muradımı alamadım dünyadan, muradımı alamadım dünyadan. Onulmaz bu yüreğimin yarası da, dostum yarası. Onulmaz bu yüreğimin yarası da, dostum yarası. İnşallah beğendiniz efendim. Bu arada sesim çok kısılıyor. Böyle en ufak bir şeyde hemen ses kaybına uğramaya başladım. İnşallah beğendiniz. Ee, ben bunu normalde de arada kızlarla olduğumuzda okuyorduk ama belli bir kıtasını okuyordum. Diğer kıtasını da görerek okudum tabii buradan. Allah'tan ezberlemişim. Ezberlemişim evet, iki üç bakmaya.
Evet, bu türkünün bende anısı çok. Gerçekten güzel bir türkü. Hatta solo alsaydım halk müziğinden kesinlikle bunu isterdim. Sevdiğim bir türkü. Anısı da çok farklı olduğu için abimizi çok severdik. Ali abimiz nur içinde yatsın. Diyorum ya, aklıma geldi. Birden bu türkü geldi. O dinlerken çok farklı götürdü beni. Çok yeri gezdim geldim yani. Anılara gittim gittim geldim. Onun o konserlerde okuduğu türküydü. Konserde, ilk konserde o okudu. Ve çok da sevdik. O türkü onunla bağdaştı bize. Yani o sesi aradık, hep o sesi aradık genelde. Çünkü onunla duyduğum bir türküydü benim bu. Diyorum ya, nur içinde yatsın. Bugün varız, yarın yokuz. Bugün anlattım ya size. Esnafımız işte. Yere düştü. Ay o kadar kötü oldu ki yani. Diyorum şaka yapıyorlar zannettim. Sesler yükselince bir bağırışma var ortada. Benden de işte oralet istediler, çay istediler orası. Ee, tam götüreceğim. Sesi duydum. Oralet kabını nereye koyduğumu da hatırlamıyorum. Biz bayağı aradım geldiğimde zaten. Çayı hepsini bıraktım zaten, oraya gittim. Ve baktım ki adam boylu boyunca yatıyor yerde. Taşın tam kenarına gelmiş. İyi ki de o kesen bölümüne o başını şey yap, şişmiş başı yalnız. Kanama yok da benzetmek gibi olmasın. Şişmiş, yüzü gözünün şekli değişmişti. Bu arada istifade etti. Affedersiniz. Çıkardı çünkü tansiyon. O arada sağlık ocağının yakın olması hemen müdahale ettiler. Geldiler işte tansiyonuna falan baktılar. Serum yerini açtılar. Arabada hemen müdahale edilsin diye. Ambulans çağrıldı o arada. Ay o teyzeme tabii hala yanıyorum. O bacaklarına vurmasına. Gitti ya gitti ya diyerek teyzem korkma diyorum ama. Yaş da seksen altı seksen yedi var. Kadıncağız çok korktu kendince. İçeride sakinleştirdim biraz onu. Gidip gelip yine içeride soruyor, camdan bakıyor, hala yatıyor, hala yatıyor ya. Kaldırmak istemediler tabii, beyin kanaması falan olabilir diye. Biraz oturtturdular en son ama ayağa kalkmak istedi, kesinlikle kaldırmak istemediler. En güzeli çünkü Allah göstermesin, sarsılmasın diye. Yüzünü gözünü işte yıkadılar falan. Allah'ın vermesin, çocuklarının yüzünü şeklini görseydiniz. Allah o acıyı kimseye göstermesin yani bir şey oldu diyerek. Ben bile titredim ki onları hiç düşünemedim yani. Elim ayağım titredi resmen onu yerde görünce. Tabii her şeyden vazgeçtik. Bir anda biraz yanlarında kaldım. Teyzeyi biraz daha sakinleştirmeye çalıştım. Mümkün olduğu kadar. Diyorum ya Allah'ım bugünü bir daha yaşatmasın, yaşatmasın yani. Çok üzüldüm. Çok fazlasıyla üzüldüm. Yaşı da var adamcağızın. Diyalize gitti geldi. Bunu yaşadı. Hanım teyzeciğim diyor ki ben onu yana alsaydım, ben onu yan tarafıma alsaydım da o kaldırımdan o yürütmeseydim. Zaten hali yok ki teyzenin de koluna girmeyle getiriyor. Yürüyor da maşallah var ama yine de e, bir dokunsan düşecek yani, Allah göstermesin. Kaç yaşında bir kadıncağız. Ben onu oraya almasaydım, o ölmesin ben öleyim dedim. Öyle olur mu? Sen de o da senin için aynısını düşünürdür dedim. Ona bir şey olmasın diyerek dedim.
Birbirlerinize sevgilerine çok bayıldım. Bak kaç yaşında kadıncağızı görüyor musunuz? O kadar güzel bir duygu ki ona bir şey olmasın bana olsun diye yalvarıyor. Allah'ım sen koru dedim ya Rabbim. Ayırmasın ikisini de birbirinden ayırmasın ya Rabbim. Sonra neyse eve getirdiler de bir şey çıkmamış. İnşallah da bir sorun olmaz. Bugünü böyle geçirdik çok şükür. Bugünü de atlattım arkadaşlar. Yarın Allah kerim. Cumartesi günü de yine aynı çalışma devam. Özgür beşten sonra gidecek herhalde, yine köyde işi var. Pazar günü gelecek. Allah izin verirse. Gidebilirsem beni de alacak ama tabii akrabamın mevlüdü var, halamın oğlunun mevlüdü var akşamleyin. Yetişebilirsem oraya da gitmek istiyorum. Mevlüde davet etti, Allah razı olsun. Allah kabul etsin tabii dedim. Gelemezsem de <clears throat> bu arada ses gerçekten bayağı bir yolcu. Sesler gitmeye başladı. Bu sorunu yaşayan varsa da ses sürekli kısılma yaşıyorsa bana da bilgi verirse mutlu olurum. Ha nodül var gerçekten. E, nodül var ama büyümemişti. iki santim falan da. En son inşallah te, büyümemiştir. Başka hiçbir şey dilemiyorum. Çünkü sık yaşamaya başladım ve korkuyorum açıkçası. Böyle işte arkadaş. Az önce de annem aradı. Merak etmiş. Uğramadım da gelirken. Genelde hep uğruyorum da e, dışarıdan geldiğim için hemen dışı dedim ya, çarşıya bir çıktım geldim. O yüzden de uğrayamamıştım. Neyse arkadaşlar, bu vlogumu çok fazla böyle uzatmayayım. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yanımızdasınız. Sizlerle güzel bir insanı paylaşmak istedim. Nur içinde yatsın dediğim gibi Ali Kurt abimize. İnşallah türküsünü beğen, beğenirsiniz. Onun okuduğu sesiyle. Çok güzel. Hala kulaklarımda sesi. Allah ölmüşlerimizin mekanlarını cennet eylesin ya Rabbim. Nur içinde yatsınlar. Erken, genelde yaşlı ölünce de insan içi yanıyor da her ölüm genç ölümdür. Benim bildiğim budur yani. Kaç yaşında olursan olsun. Yine de insan genç. Tanıdığım bir insana zaten hani başkasına daha da yanıyorum da tanıdığım insanlar beni böyle daha da alıp götürüyor. Kim olursa olsun içim parçalanıyor. Allah kimsenin diyorum ya genç ölüm hiç vermesin ya Rabbim. Efendim görüşmek üzere. İnşallah yarın Allah kısmet derse farklı bir vlogla karşınızda olmak istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Hayırlı cumalar efendim. Cuma akşamından sizlere şimdiden perşembe akşamından hayırlı cumalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bizden esirgemeyin efendim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, abone olmayanlar abone olursa çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar efendim.